Hello Witches Bitches'lar, kanalıma ve kovana hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyenler için ben Ufuk. Okült paganizm ve wicca yani cadılık inancı taşıyan biriyim. Bu yolda kendimle ilgili keyifli bir yolculuk sürerken aynı zamanda bu konuya meraklı kişiler için de yoldaşlık yapmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz paganizm, wicca yani cadılık yolunda ilerleyenler için ailenize ve etrafınıza bu konuda nasıl açılabileceğiniz hakkında. Eğer hazırsanız atıştırmalıklarınızı alın ve ruhunuzu ortaya koyarak beni dinlemeye başlayın. Öncelikle cadılık yani orijinal ismiyle wicca nedir? Bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Birçok kişiye cadılık denince tuhaf gelmesi normal ama dediğim gibi orijinal ismi wicca olan bu inancı taşıyan kişilere öncelikle Wiccan deniliyor. Avrupa'da oldukça yaygın olan ve saygıyla karşılanan bu inanç maalesef ki ülkemizde çirkin şakalara ve çok yanlış anlaşılmalara maruz kalabiliyor. Bu inancı yaşarken etrafımıza ve ailemize sürekli yalan söylemek zorunda kaldığımız durumlarda oluşabiliyor. Ama bu sizin suçunuz değil. İnsanlar merak ettikleri konuda iki kitap açıp okusalar ya da en basit internette araştırma yapsalar zaten öğrenecekler. Bir noktada süpürge dolabından çıkıp aile üyelerinize Wiccan ya da başka bir pagan olduğunuzu söylemeye hazır olduğunuz, ruhsal yolunuzda yeterince rahat olduğunuza karar vermiş olabilirsiniz. Muhtemelen bu hafife aldığınız bir karar değil çünkü bu oldukça büyük bir adım. Sonuçta bir kez söz ağızdan çıktığında insanlar beğenmezse onu geri alma şansınız yok. Elbette hepimiz sevdiğimiz ve değer verdiğimiz kişiler tarafından kabul edilmek isteriz. Ancak gerçekçi olalım ve gerçekçi olmak gerekirse de bunu biliyoruz ki Wiccan veya pagan olduğumuzu öğrendiklerinde üzgün, kızgın veya endişeli olabilirler. En kötüsü bunu şakaya alabilirler. Bu sizin modunuzu düşürmesin çünkü size anlatacaklarım sayesinde daha iyi kendinizi ifade edebileceğinizi düşünüyorum. İlk olarak etrafınıza inançlarınız konusunda açılarak ne kazanmayı umduğunuza karar vermeniz gerekiyor. Amacınız etrafınızı, ailenizi, arkadaşlarınızı ürkütücü ve gizemli olduğunuzu düşünmeleri için şok etmek mi? Öte yandan belki de gerçek inançlarınızı ifşa etmeyerek hayatınızdaki insanlara karşı dürüst olmaktan daha azına sahip olduğunuzu hissediyor musunuz? Ya da belki de sadece sessizce etrafta dolaşmak ve kim olduğunuzu saklamaktan bıktınız ve yolunuz hakkında açık olmaya hazırsınız. Ne olursa olsun açıldıktan sonra faydaların olası sonuçlardan daha ağır bastığından emin olun. Öncelikle ailenize inancınız hakkında açılmak konusunu ele alalım. Onun öncesinde videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ailenizi en iyi tanıyan kişi sizsiniz. Bu yüzden nasıl tepki vereceklerini ölçebilirsiniz. İnancınızı onlara açarak fazla aile anlaşmazlığına neden olma şansınız var mı?
Eşiniz sizi boşanmakla tehdit edecek mi? Evden atılabilir misiniz? Eğer bir ebeveynseniz pagan olduğunuz duyulursa çocuklarınız okulda manipüle edilir mi? Bunlar uçan süpürgeyi dışarı çıkarmanın olası sonuçları. Bunları dikkatlice düşünün ve ilk etapta ortaya çıkma nedenlerinizde bir ortak karara varın. Açılmanın sizin için doğru seçim olduğuna karar verdiyseniz başlamak için bariz yer sizi seven ve sizinle ilgilenen, size destek olan insanların olduğu evdir. Bunun iki nedeni var. Birincisi aileler yabancılardan daha kabul edici olma eğilimindedir. Ve ikincisi anne babanın veya eşin Wicca olduğunu senden başka birinden öğrenmesi senin için daha mı iyi olur? İlk olarak onlarla konuşmanız gereken gerçekten önemli bir şey olduğunu bildirin. Dikkat dağıtıcı şeylerin olmadığı zaman planlamaya çalışın. Ve önceden bu planlamayı yapmaya çalışın. Böylece kimse onları köşeye sıkıştırmaya veya şaşırtmaya çalışıyormuş gibi hissettirmez. Yanında oturan yarım düzine Wiccan arkadaşım varken konuyu açmayın. Aile üyeleriniz kendilerini pusuya düşürmüş hissedecek ve bu konuşmaya başlamak için hiç iyi bir yol değil. Büyük konuşmayı yapmadan önce ne söyleyeceğinizi iyi düşünün. Bu kulağa ne kadar saçma gelse de neye inandığınızı bilin. Ne de olsa aile üyeleriniz size sorular sorarsa ciddiye alınmak istiyorsanız onlara cevap verebilseniz iyi olur. Ev ödevinizi önceden yaptığınızdan emin olun. Tanrı, reenkarnasyon, büyü çalışması, bunlar hakkında neye inandığınızı veya artık Wiccan olduğunuza göre Müslümanlıktan veya ailenizin inandığı inançtan nefret edip etmediğinizi bilmek isteyebilirler. Dürüst bir cevap hazırlayın. Sonunda konuşmak için oturduğunuzda sakin kalmaya odaklanın, çok heyecanlanmayın. Aile üyelerinizin ne kadar muhafazakar veya dindar olduğuna bağlı olarak uçup gitme olasılıkları, sizden kaybolma olasılıkları var. Şu haklara sahipler aslında. Sonuçta onlara beklemedikleri bir şey söylediniz ve böyle bir duruma verilen doğal tepki bazı insanlar için şok veya öfke olabilir. Ne kadar bağırırlarsa bağırsınlar aynı şekilde cevap vermekten kendinizi alıkoyun. Sakinliğinizi koruyun. Bu onlara sizin olgun olduğunuzu gösterecek ve söyleyeceklerinizi duymak için onları bağırmaya, bırakmaya zorlayacaktır. İnanç sisteminizin ne olmadığına değil, ne olduğuna odaklandığınızdan emin olun. Sohbete şimdi bu şeytana tapmak değil diye başlarsanız herkesin duyacağı tek şey şeytan kısmıdır ve endişelenmeye başlarlar. Wicca'yı ve putperestliği biraz daha iyi anlayabilmeleri için anne babanıza okumaları için bir kitap bile önermek isteyebilirsiniz. Bunun için büyük kitapları yerine paganizmi ve Wicca inancını araştırmış olan tarihi değerlere sahip kitapları göstermenizi öneririm. Birkaç kapsamlı genelleme içeriyor. Ancak genel olarak yani yeni ruhsal yolunuzla ilgilenen insanlar için yararlı, olumlu bir soru cevap formatı da sağlıyor bu kitaplar. Hatta endişeli ebeveynler için başlıklı bir makale yazıp onların eline tutuşturabilirsiniz.
Böylece söylemek isteyip söyleyemediklerinizi bu şekilde de iletebilirsiniz. Sonuç olarak ailenizin dün olduğunuz aynı mutlu ve uyumlu insan olduğunuzu görmesi gerekiyor. Evdeki herkesten farklı bir ruhsal yola sahip olmanıza rağmen davranışlarınızda hala iyi bir insan olduğunuzu gösterin. Arkadaşlarınıza açılmak konusuna gelelim şimdi de. Bu aileye açılmaktan neredeyse daha zor olabilir. Çünkü aile üyeleri seçimlerinize katılmazlarsa sizle iletişimi kesmezler. Bazı durumlarda arkadaşlarınızdan bu davranışı görebilirsiniz. Bırakın gitsinler, demek ki gerçek arkadaş değiller ve sizi anlamak istemiyorlar. Ailenize açıldıktan sonra yavaş yavaş arkadaşlarınıza da inancınızı açıklayabilirsiniz. Bir parça dini mücevher takarak ve kimin fark ettiğini görerek başlamak isteyebilirsiniz. Dini mücevherden kastım en basit doğal taşlar olabilir ya da böyle bunun gibi paganizm sembolü içeren kolyeler olabilir. Ne olduğunu sorduklarında bu benim inancımın bir simgesi ve her neyse şu şu anlama geliyor diyebilirsiniz. Özellikle gençler için bu yemek masasında ayağa kalkıp "Hey millet dinleyin, ben artık Wiccan'ım, cadıyım" diye <laughs> bağırmaktan bence çok daha kolay bir yöntem. Ayrıca okula paganizm ve büyü kitabı hakkında, büyü hakkında kitaplar almamanızı tavsiye ederim. Wicca hakkında okumanın yeri ve zamanı var ama okul öyle değil. Bazı arkadaşlarınızın seçiminizin kafasını karıştırdığını görebilirsiniz. Kendileriyle bu konuyu daha önce konuşmadığınız için de incinebilirler. Hatta onlara güvenmeyeceğiniz için birazcık ihanete uğramış hissedebilirler. Yapılacak en iyi şey onlara şimdi söylediğinizi güvence altına almaktır. Çünkü onların arkadaşlıklarına değer veriyorsunuz. Özellikle dindar bir arkadaşınız varsa veya dini inançlarını sürdüren gençlik grubu gibi dini bağlamda tanıştığınız bir ortamda arkadaşınız varsa bu daha da garip olabilir. Arkadaşlarınızın tüm sorularını yanıtladığınızdan emin olun ve artık onların dininin bir parçası olmadığınız için artık arkadaş olmak istemediğiniz anlamına gelmediğini özellikle onlara bildirin. Gerçekten şanslıysanız sonunda gelip mutlu olduğunuz için ve rahatça arkadaşınıza açıldığınız için mutlu olurlar. Gerçekten iyi arkadaşlarla ilgili en güzel şey muhtemelen çoktan çözmüş olmaları ve sadece senin konuşmanı beklemeleridir. Sizi yeterince iyi tanıyorlarsa zaten onlara gerçekten açıklamadığınız ancak zaten şüphelendiklerini teyit ettiğiniz için şansınız yüksektir. Gelelim olgunlara, biraz daha büyük insanlara, çalışan insanlara. Bu insanlar iş yerinde kendilerini nasıl açıklayabilirler? Aramızda çalışıp inançlarınızı sürdürürken bunu az çok belli eden ve kendini saklamak zorunda hisseden insanlar da olduğuna eminim. Ayrıca tabii işten çıkarılır mıyım, mobbing görür müyüm korkusu da var. Size güzel bir haberim var. Anayasanın 24. maddesine göre herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. 14. madde hükümlerine aykırı olmamak şartıyla ibadet, dini ayin ve törenler serbesttir. Kimse ibadete, dini ayin veya törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz.
Dini inanç ve kanaatlerinden dolayı kınanamaz ve suçlanamaz. Kesinlikle dini ayrımcılığa karşı korunuyor olsanız da gerçek şu ki bazı insanlar işe gelirlerse bir miktar misilleme yaşayabilirler. Nerede çalıştığına, ne tür insanlarla çalıştığına ve ayağını kaydırmaya çalışan biri olup olmadığına bağlı olan bir şey bu. Bununla birlikte iş yeri din üzerine tartışmalar için pek uygun bir yer değil. Maneviyatınız özel ve kişiseldir ve boynunuza bir zincirde bir kristal takmanın yanlış bir tarafı olmasa da masanızın üzerinde dev beş köşeli bir yıldız asılıyken fazla dikkat çekebilirsiniz. İşlerinde gerçekten inancınızı açıklamanın çok az faydası var. Bunu arkadaşlarınıza ve ailenize açıkladığınızda iş yerinde birisinin her halükarda öğrenme ihtimali olduğunu anlayın diye söylüyorum aslında. Bu olursa ve iş yerinde maneviyatınızı tartışmanız için baskı altında kalırsanız veya herhangi bir şekilde taciz edilirseniz bu süpervizörle, müdürle konuşmanın bir yolu aslında. Ayrıca yasal haklarınız çerçevesinde bir avukat tutmayı da düşünebilirsiniz. Hayatınızda seçiminizden memnun olmayacak insanlar olabileceğini unutmayın. Herkesi memnun edemezsiniz. Çünkü siz bir pizza değilsiniz. <laughs> Fikirlerini değiştiremezsiniz insanların. Bunu sadece onlar yapabilir. Yapabileceğiniz en iyi şey hoşgörü veya en azından düşmanca bir ortamın olmamasını istemektir. Yanlış bir karar verdiğinize ikna olmuş birine karşı protesto yaparak enerjinizi boşa harcamayın. Bunun yerine seçiminizin sizin için doğru olduğunu eylem ve davranışlarınızla gösterin. Bazı insanlar yanınıza gelip senin bir Wiccan, cadı olduğunu ya da pagan olduğunu duydum, o ne demek diye sorabilirler. Bu olursa bir cevabınız olmalı. Onlara neye inandığınızı söyleyin. Bir Wiccan yani cadı hem bir tanrıyı hem de bir tanrıçayı onurlandıran, doğanın kutsallığına saygı duyan ve çeşitli ritüellerle onurlandıran, kendi eylemleri için kişisel sorumlulukları kabul eden ve dengeli bir yaşam sürmeye çalışan kişidir. Onlara net ve özlü bir şekilde cevap verebilirseniz bu genellikle çoğu insan için yeterince iyi bir cevap olur. En azından onlara düşünecek bir şey verecektir. Kendinizi açıklarken çok derine inmenize gerek yok. Bu onların daha çok kafasını karıştırır. Sonuçta onlara nasıl açılacağınıza karar verebilecek tek kişi sizsiniz. Evet, ben bir cadıyım ve bununla başa çık yazan büyük bir gömlek <laughs> giyebilirsiniz. Ya da inancınızı fark edecek kadar zeki insanlar için yavaş yavaş ortaya ipuçları bırakabilirsiniz. Kitapları ya da heykelleri anne babanızın görebileceği yerlere bırakabilirsiniz. Ya da herkesin görebileceği pagan takılar takmayı tercih edebilirsiniz. Unutmayın, bazı insanların karşılaştıkları tek pagan veya Wiccan cadı olabilirsiniz. Soruları varsa dürüst ve doğru bir şekilde cevaplayın. Olabileceğiniz en iyi insan ve en iyi örnek olun ve belki de yakınınızda kendini gizleyen başka bir pagan veya cadı için süpürge dolabından çıkmayı düşünen birine yol açabilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca dilerseniz katıl tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz.
Işıkla ve sevgiyle kalın. Hepinizi tek tek öpüyorum. Bay bay.